Efendim, Enerji Hattı'ndan herkese merhaba. Ben Melis Kobal. Bugün Enerji Hattı'nda çatılara güneş paneli nasıl kurulur odaklı bir konumuzla sevgili Emrah Çelik'le Likya Solar CEO'su bu konuyu irdeliyor olacağız. Hoş geldiniz yayınımıza öncelikle.
Hoş bulduk Melisa.
Şimdi bu tabii çatılara GES dediğimizde panel diyelim. Hani ben daha bilmeyenler çünkü olabilir diye panel diyerek girdim GES'e ilişkin. Dünyadaki isterseniz genel durumu bize bir anlatarak başlayın. Yani çünkü özellikle hani İspanya'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde çok yaygın bildiğim kadarıyla, hatta bu İspanya'daki elektrik kesintisinde de yenilenebilire bu kadar hani ağırlık vermeleri bir soru işareti mi acaba diye gündeme gelmişti ama tabii ev bunun başka bir boyutu. Şimdi nedir durum? Dünyada hani şu öne çıkan ülkeler hangileri ve hani kaç yılda ne kat ettiler?
Tabii. Şöyle, dünyada özellikle Avrupa'da evsel taraflardaki Almanya bu süreci çok hızlı başlayan ülkelerden biriydi. Fakat biz ilk başta yenilenebilir enerjide GES tarafına genel olarak bakarsak bu evsel taraflar aslında bunun sadece bir parçası. Burada endüstriyel sanayilerin çatılarındaki GES'ler ve arazi GES'lerle beraber yaklaşık bir 15 yıldır dünyada yenilenebilir enerji, güneş enerjisi santralleri kurulumu çok fazla yapılmakta. Ve bu süreçte de evsel taraflar Avrupa'da bunun önemli bir parçası oldu. Özellikle Almanya o konuda birinci sırada evsel taraflarda. Sonrasında da bu sıralamayı İspanya, Polonya bu ülkeler takip ediyor. Genel olarak son 1-2 yıldır da bu çok daha fazla Türkiye'de de artık yavaş yavaş yayılmaya başladı. Evsel tarafların dışında da şu an için arazi GES'ler ve çatı GES'lerde de çok fazla enerji, yenilenebilir enerji tarafında talepler bulunmakta.
Evet, peki şimdi bu çatı GES konusu, ben mesela geldim hani sizin firmaya diyelim, hani siz baştan aşağı yapıyorsunuz benim anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet.
Anahtar teslim.
Evet, anahtar teslim santral kuruyoruz.
Evet. Bunun hani öncelikle mesela izin süreci nasıl oluyor?
Evet, tabii. Şimdi şöyle, öncelikle bir çatınıza bir keşif yapılıyor. Evsel tarafta bir GES kurulumu için ve bir elektrik faturası analizi yapıyor. Yani sizin yıllık...
Her çatıya kurulabilir mi? Çatının tipi mesela fark eder mi yani kurulum için?
Şöyle, tabii çatıya keşif yapıldığında her çatıya kurulması çatının keşfinden sonra karar verilen bir durum. Ama Türkiye'de bakıldığında özellikle müstakil evlerde çatıların yaklaşık %99'u kurulabilecek seviyede. Çünkü ışınım olarak Türkiye çok sağlıklı bir noktada olduğu için genel olarak kurulan bir GES'in yeterli üretim sağlaması yapılabiliyor. O yüzden çoğu evsel çatılara GES kurabiliyoruz. Burada tabii ki aynı zamanda da kurulacak bir çatı GES'in İmar sorunu olmaması ve gerçekten bu ihtiyacı karşılayacak şekilde elektrik tüketimi de olması gerekiyor. Süreç şu şekilde ilerliyor. Bir firma gelip öncelikle sizin bir analiz yapıyoruz. Aylık elektrik tüketiminiz nedir? Ya da gelecekte elektrik tüketim planlamanız ne kadar? Çünkü bugün elektriği X olarak tüketiyor olabilirsiniz ama mesela 3 tane elektrikli araca, 2 tane elektrikli araç alma planınız vardır ve önünüzdeki süreçte elektrik tüketiminiz çok daha fazla artacaktır. Bu analizler yapılarak tahmini bir elektrik, gerçek ve tahmini bir elektrik analizi yapılarak ona göre bir GES kurulum tasarlanıyor. Sonrasında bunun oradaki bulunan dağıtım şirketine bir başvuru süreci var. Bunlar tamamlandıktan sonra yaklaşık bir ay içinde izinli alınıyor. Kurulum süreçleri çok kolay ve kısa Melis Hanım, yaklaşık <clears throat> 3 gün içinde tamamlanabiliyor ve bunları kurup bir ay içinde de kabul süreçlerini, aynı zamanda bunların proje onayları hem TEDAŞ tarafında hem üniversitede statik açıdan
İşte onu demek istedim. Hani izin derken hani siz kurduğunuz sistemi ama sonuçta benim hani o elektrik izinleri ve hani sistemden yararlanabilmem ne kadar sürüyor?
yaklaşık 2 ay. Yaklaşık 2 ay. Bu evsel taraflarda 2 ay içinde elektriği verebiliyoruz. Normalde bu süreç daha uzundu. Fakat 25 kW altı başvurularda bu süreci daha kısalttılar. Hatta önümüzdeki süreçte daha da kısalmasının yollarını arıyorlar. Çünkü Avrupa'da biraz daha bu işler daha kısa bir hale gelebildi. Direkt internet üzerinden kabul süreçlerinin yapıldığı. Çünkü bir şekilde resmi olarak da bir kurulan sisteme verilen elektriğin bir arazi GES ya da bir büyük endüstriyel GES'teki gibi bir kabul süreci de oluyor. Bu süreçlerin hızlanması konusunda arka tarafta çeşitli çalışmalar var. Ama bakıldığında da 2 aylık bir süreç aslında çok da uzun olduğunu düşünmüyorum. Çünkü baktığınızda çok uzun yıllar kullanabileceğiniz bir elektrik üretimini sağlayacağınız süreci 2 ayda tamamlayabiliyorsunuz. O açıdan bence şu an için iyi bir süre olduğunu düşünüyorum.
Peki hani bölgesel olarak fark eder mi? Hani yoksa Türkiye'nin her yerine kurulabilir mi bu?
Türkiye'nin aslında her yerine kurulabilir. Çünkü Türkiye'nin en kuzeydoğusunun Almanya ile ışınımı aynı. Bu şekilde düşünebilirsiniz ki bizim güney taraflardaki ışınım seviyelerimiz çok daha yüksek. Ama bugün bizden çok daha kuzeyde bulunan ülkeler, az önce de bahsetmiştim, Avrupa'da Almanya, Polonya, bu ülkeler, Portekiz, İspanya çok daha fazla evsel taraflarda GES kurulumunu sağlamış ülkeler. O açıdan baktığınızda Türkiye'nin her noktasında GES kurulabilir ve gayet verimli bir şekilde de elektrik üretimi yapılabilir.
Peki şimdi hani tüketici olarak baktığımız zaman siz geldiniz hani firma olarak herhangi bir firma ya da bu işle ilgilenen işte 2 ay içerisinde tamamlandı. Şimdi bunun devamı da tabii bir süreçtir elbette, değil mi? Hani sonuçta Çatıda ve hani bakımı, onarımı.
Tabii, tabii.
Şimdi buralarda nasıl işliyor süreç?
Tabii şöyle, zaten anahtar teslim santral kurulumlarında biz 2 yıl bakım onarım garantisi veriyoruz. Ve aynı zamanda da 2 yıldan sonra da biz termal dronlarla düzenli olarak 6 ayda bir bu testleri yapıyoruz. Onun dışında herhangi bir örneğin günlük bir arıza olduğunda da biz buralara müdahale ediyoruz. O yüzden bir santrali kurup arkamızı dönüp gitmiyoruz açıkçası. Devamlı bunu sistemden kontrolleri, bakım onarımı, müdahalesi bunları uyguluyoruz. Fakat bakıldığında teknoloji olarak iyi kurulan bir GES santralinin yıllık arıza oranları çok düşük. Belki bir ya da iki kere. O açıdan da bakıldığında çok fazla bir arıza çıkan ve müdahale edilen eğer doğru malzeme, doğru invertör, doğru panel ve doğru işçilik yapıldığında açıkçası çok fazla müdahale edeceğimiz sorunlarla karşılaşmıyoruz. Daha çok bu sorunları yanlış kurulan santrallerde, bazen örneğin özellikle panellerde A sınıfı, B sınıfı, C sınıfı olarak ayrılan paneller, panel üretim kaliteleri var. Bazen evsellerde B ve C sınıfları çok kullanılıyor ve sonrasında özellikle 1-2 yıl sonra çok fazla üretim kaybı yaşıyor ya da farklı arızalar vermeye çalışıyor. Fakat bugün doğru kurulan bir santralin çok fazla bir arıza sorunu da olmuyor. Olduğunda da anahtar teslim santral kuran firmanın garanti kapsamında buraya müdahaleler yapılıyor ve özellikle termal drone çekimleriyle o panelin gerçekten üretip üretmediğini, ne durumda olduğunu görebiliyoruz. Bu konuda sektörde teknoloji yeterli açıdan gelişmiş durumda.
Evet, şimdi teknoloji derken tabii maliyetler de önemli. Teknoloji tabii geliştikçe maliyetler de düşüyor.
Doğru.
Ne kadar mesela şu anda hani bir metrekare üzerinden gidelim. Hani siz kendiniz tabii örnekleyin. Hani en az şu kadara kuruluyor gibi.
Tabii şöyle aslında burada
Bir de her eve kurulur mu? Yani evin tipi mi önemli? Nasıl oluyor bu?
yo aslında şöyle her çatıya kurulabilir. Eğer çatı tamamen kuzey ki öyle bir çatıyla karşılaşmak da çok kolay değil. Çoğunlukla güney, batı ve doğu açılar yakalandığında yeterli üretimi sağlayacak dizayn yapılıp bu kurulabiliyor. O açıdan açıkçası biz gidip bir buraya kurulamaz dediğimiz bir projeyle bugüne kadar hiç karşılaşmadık. Sadece bazen mesela statik açıdan uygun olmuyor. Örneğin çatınıza çok eskimiş olabilir ya da çatınızın yapıldığında oraya konulacak bir panel orada bir doğru hem bir çökme yapabilir hem de bir izolasyon problemi yaşatabilir.
Çökme mi yapar? Hmm.
Ama düzgün bir çatıda bu tarz sorunlar çok karşılaşılmıyor. Eğer çok eski bir evse, çatı artık değişmesi gerekiyorsa biz orada çatının da statik açıdan uygunluğu için değişmesini öneriyoruz. Bu konuda yönlendirme yapıyoruz. Aslında da tepeye koyduğumuz paneller aynı zamanda çatıyı koruyan bir durumda. Bir zarar veren bir durumda değil. O açıdan hem üretim yapıyor hem sizin çatınızı kuruyor. O açıdan Bizim gidip karşılaştığımız evlerin çok büyük kısmına biz bunu çok rahat bir şekilde kurabiliyoruz. Herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmıyoruz. Büyüklük ve küçüklük açısından baktığınızda tabii bu kullanım ihtiyaçla ilgili de bir durum Melis Hanım. Yani örneğin biz evsel çatı GES'i ikiye ayırabiliriz. Birisi off-grid dediğimiz, yani sisteme elektrik basılmayan, birisi de on-grid dediğimiz üretim yapılıp sisteme elektrik basılan.
Sistem elektrik basılanda peki orada şahıs mı kazanıyor? Nasıl o sistem?
Orada şöyle, <clears throat>
Hani off grid şey anladığım kadarıyla kendinizinkini karşıladığınız mı?
yok, hayır, aslında şöyle anlatayım. Bugün sizin örneğin Ege'de bir yerde bir çiftlik eviniz var. Çiftlik evinizin içinde bir ağaç dikmişsiniz ya da çiftlik evi olmasının dışında yaşadığınız bir ev var ve buraya enerji nakil hattı çekilememiş ya da çekim maliyeti çok yüksek. Çünkü siz biraz daha uzak, yerleşim yerinin dışında sakin bir yerde yaşamak istiyorsunuz. Burada bir GES kurulum için biz burada enerji nakil hattıyla kurulan GES'i resmi olarak sisteme bağlayamadığımız için buraya kurulan GES'lere batarya koyarak off-grid dediğimiz sistemi yapıyoruz. Yani gündüz elektriğinizi üretiyor ve akşam aynı zamanda da koyduğumuz bataryayla elektriği depoluyor. Akşam elektrik üretimi bittikten sonra da bu batarya sisteme girerek tüm gece sizin elektriğinizi karşılayabiliyor.
İşte dediğim gibi o aslında sizin kendi mülkünüzün elektriğini karşılamak için. Ha, onu demek off grid derken onu demek, ben anladım demek istediğinizi de hani açalım diye.
Evet, doğru. Hem gün. Evet, off. Evet, tabii.
Yani o kendi şahsi mülkünüzün ama hani sisteme elektrik vermek o zaman elektrik satışına girmiyor mu? Onu anlayamadım ben.
Evet, eğer şöyle anlatalım. Tabii bu elektrik satışı sizin üretim miktarınızla da ilgili. Bugün
Yani siz kendi evinizde ya da mülkünüzde diyelim ya da neyse hani iş yerinizde elektrik üretip sisteme satabiliyorsunuz. Böyle bir şey var. Hı hı.
doğru, evet, aynen bu şekilde. Yani örneğin bugün isterseniz şöyle örnekleyelim daire. Verdiğimiz bir örnek Ege bölgesinde bir çiftlik evinde bahsettiğimiz enerji nakil hatlarının olmadığı bir bölgede bir ev kurulmuş ve elektrik sorununu karşılayan bir yapı. İkincisi ise bugün örneğin Konya'da bir müstakil evde oturuyorsunuz ve burada aylık belli bir yüksek elektrik tüketiminiz var. Bunun için çatınıza bir GES kurmuşsunuz. Bunu aylık üretim, elektrik tüketiminiz, eğer üretim yaptığınız üretim sizin tüketiminizin fazlasıysa ve resmi olarak bir GES kurduysanız bunun üzerini satıyorsunuz. Eğer daha az da bir üretim sağlıyorsanız da bunun ödemesini yapıyorsunuz. Çünkü şöyle düşünebilirsiniz. Bugün bir 15-20 kW'lık bir GES kurulduğunu düşünelim Konya'daki bir müstakil evde. Ve sizin aylık elektrik tüketiminiz örneğin ortalama 5000 TL. Ve yaz döneminde elektrik üretiminiz kurduğunuz GES'ten daha fazla olacağı için örneğin 7000 liralık bir elektrik ürettiniz, 2000 lirasını satıyorsunuz. Diğer 5000 lirasını mahsuplaşıyorsunuz. Fakat kış dönemi ise tekrar 5000 lira elektrik tükettiğinizi düşünelim. Ve kış döneminde ise tepedeki GES'iniz aylık 3000 lira elektrik üretebildiğini düşünelim. Bu sefer 3000 lirasını mahsuplaşıp diğer 2000 lirasını ödüyorsunuz. Aslında sistem biraz bu şekilde. Her kurulan GES'in her ay üretim miktarı aynı değil. Kış ve yaz farklı olduğu için sizin kullandığınız elektrik tüketimine göre bir mahsuplaşma üzerinden resmi kurulan bir GES'te bazen satış yaparak, bazen mahsuplaştığınızın üzerine dağıtım şirketine ödeyerek bir süreç ilerleme oluyor.
Oradaki muhatabınız dağıtım şirketi oluyor.
Dağıtım şirketi doğrudur, evet.
Tamam. Peki şimdi bu yaygın mı bu arada? Yani ya da en çok nerelerde var mesela bu bahsettiğiniz mahsuplaşma sistemi?
Türkiye'nin her yerinde var. Aslında yeni yeni yayılıyor. Bizler de bunun hatta biraz farkındalığı için de buralarda bulunuyoruz. Çünkü Türkiye'de son dönemde elektrikli araç sayısına geçme hızında çok büyük bir artış var. 2025 Mayıs ayında elektrikli araç alım sayısı Türkiye'de %20 ile bir rekor kırdı. Ve yerli aracımız da burada birinci sıradaydı. Bence bu açıdan çok önemliydi. Artık Türkiye'de elektrikli araca talep artmaya başlıyor. Fakat hala bir taraftan da elektrikli araca karşı da biraz daha hala bir çekinmeler, soru işareti var.
Soru işaretleri var, doğru.
Hatta buraya gelirken beraber yolda geldiğim arkadaşım dahi bana elektrikli araca geçip geçmeme üzerine benimle bu konuyu tartışıyor. Bunun konuşuyoruz. Bazen bir çekince var. Fakat bu özellikle evsel çatı GES'leri, yani bugün baktığınızda örneğin bir savaş yaşandı son 20 gündür tüm dünyanın gözünde ve bir biliyorsunuz bu Hürmüz Barajı dünyanın petrolünün yaklaşık %30'u buradan geçiyor ve savaşta bir kapanması üzerine çok yüksek bir artış beklenebildi. O açıdan bakıldığında Türkiye'nin bu elektrik potansiyelinin, bu güneş potansiyelini kullanma amaçlı bizim evsellerde, çatılarda kurulu GES'lerimizin artışıyla beraber elektrikli araca da artışın çok artacağını düşünüyorum. 20 Mayıs 2025'teki o rakam da bizim için bir göstergeydi. Türkiye'de bu özellikle menzillerin de uzamasıyla beraber eskiden menzil tarafında çok fazla bir problem yaşanıyor ve insanlar nerede şarj edebilirim korkusunu yaşıyorlar. Bugün özellikle biz evsellerde GES'i kurduktan sonra da orada örneğin iki tane Motorla çalışan araca ya da 3 tane araçlara hızlı bir şekilde elektrikli araca geçiş talebini de görüyoruz. Çünkü bugün sadece bir elektrik tüketicisi, normal bir elektrik tüketicisiyle bir elektrikli araç kullanıcısının çatıya koyduğu GES'in amortismanı çok değişiyor. Çünkü siz bugün evinizde 2 ya da 3 tane araç kullanıldığını düşün aktif olarak ve buna da aylık benzin fiyatı çok yüksek olduğu için ciddi bir rakam ödenebiliyor. Burada tepeye kurulan bir GES'le elektrikli araca geçişle beraber yaklaşık 3 yılların altına iniyor bunun kurulum şey.
Aslında entegre olabiliyor sistem.
Evet, aslında birbirine entegre olabiliyor, doğru.
Peki bunu yapan şu anda Türkiye'de var mı çok yoksa yayılıyor mu? Nasıl? Yani bu entegrasyon çünkü yeni bir konu herhalde bu.
Evet, şöyle son dönemde bu 1 Ocak itibariyle 5000 kWh üzeri elektrik tüketimi olanlara sübvansiyon kalktı. Belki duymuşsunuzdur ve bundan dolayı elektriğe çok fazla zam geldi gibi hissedildi. Aslında sübvansiyon kalktı. Türkiye'de biliyorsunuz en ucuz elektriği mesken aboneleri kullanılıyor. Ve buna da aslında bunun 5000 kWh üzerinde elektrik tüketimi de çoğunlukla müstakil evler, ev sahipleri bunları kullanabiliyordu. Ve otomatik olarak aslında bu kişilere, bu ev sahiplerine bir GES kurulumun da teşviği yapılmış da oldu bir taraftan. Özellikle bu 1 Ocak itibariyle bu zamdan sonra çok fazla evsel taraflara talep olmaya başladı. Fakat genel olarak bazen biraz bu korku yaşanıyor. İşte kurulduğunda kaç yıl çalışır, bozulur mu, düzgün bir şekilde elektrik üretimini yapabilir miyiz, arıza olduğunda ne olacak tarzı sorular çok geliyor. Ya da elektrikli araçlarda da bazen işte elektrikli aracın işte bir dönem şöyle bir yanılgı vardı. Acaba işte bir kazada elektrikli araç bataryasında bir problem olur mu tarzında. Baktığınızda yaklaşık 3-4 yıldır dünyada ve Türkiye'de aktif elektrikli araç kullanılıyor. Ben de şahsi olarak bir elektrikli araç kullanıcısıyım. Hiçbir şekilde sanayiye gitmiyorum, hiçbir sorunum yok, gayet çok memnunum. O yüzden bizim GES'le beraber entegre olarak elektrikli araçla beraber bu sürecin çok daha hızlanması gerektiğini düşünüyorum. Hatta devletin de bu konuda belki uzun vadede biraz finans destekleriyle beraber bu konuya çok daha hızlandırabileceğini düşünüyorum. Çünkü genel olarak yavaş yavaş o farkındalık ve ilgi oluşmaya başladı Melis Hanım.
Evet, peki. Şimdi ben yine tüketici tarafına döneceğim. Çünkü birincisi depolama nasıl, ne kadar olabiliyor? Çünkü hani yazın kullanıyorsak, hani yazın güneş var diyelim. O zaman sistem iyi yürüyor ama sonrası tabii bunun önemli. Bu birinci sorum. <laughs> İkincisi de faturalandırma nasıl oluyor? Yani hani şimdi elektriği komple ben güneş enerjisinden elde ediyorsam evimde, fatura burada nasıl olacak?
Evet, şöyle çok kolay aslında Melis Hanım. Siz az önceki bahsettiğim gibi aylık elektrik üretiminize bağlı olarak bir dağıtım şirketiyle internet üzerinden bir mahsuplaşma yapıyorsunuz. Bu ilk bir ayda firmaların bu süreçte bir öğrenme süreci oluyor. Fakat burada biz bu evsel GES kurduğumuz müşterilerimize yardımcı oluyoruz bu faturalandırma süreciyle. Dağıtım şirketiyle bir iletişim kuruluyor. Zaten sistemde fazla üretilen elektrik görülüyor ve buna karşılık bir elektrik fiyatı üzerinden bir ödeme yapılıyor. Çok basit bir şekilde internet üzerinden bunların mahsuplaşma üzerine kurgusu yapıldı. Zaten bunun daha öncesinde endüstriyel ve arazi GES'lerde örneğin sizin bugün buradaki bir fabrikanızın elektrik üretimini Kütahya'daki bir arazi GES'ten karşılayabiliyorsunuz. Bu süreçte iki dağıtım şirketi kendi arasında mahsuplaşma süreçleri ve daha fazla bir üretim yapıldıysa da bunların satış süreçlerinin mahsuplaşması Türkiye'de son 3-4 yıldır çok fazla bir şekilde uygulanıyor. Aslında evsel bunların da bir devamı oldu. Yani yeni bir sistem kurulmaktan çok bir entegrasyon oldu. O açıdan internet üzerinden çok rahat bir şekilde sistemde bunlar sağlanabiliyor ve dağıtım şirketleri tarafından fazla kurulan, fazla yapılan üretimin elektriği kişilere ödemesi yapılıyor bir ay içinde, herhangi bir sıkıntı yaşanmıyor.
Peki şu anda en çok talep nerede?
Son dönemde tabii Türkiye'de bu arazi GES'lerin çok fazla arazi GES'ler kuruldu. Bu mahsuplaşma santralleri dediğimiz santrallerde ve özellikle elektrik tüketimi çok yüksek olan organize sanayi içinde bulunan fabrikaların büyük bir kısmı bu geçişi yaptı. Bir kısmı arazi GES'lerle, bir kısmı ise çatılarında. Son dönem ise daha çok arazi tarafında depolamalı arazi GES'lerin talepleri başladı. Türkiye artık biraz daha lisans tarafında son 2 yıldır çok fazla arazi tarafında depolamalı arazi GES lisansı verdi. O yüzden biraz şu an sektörde hareketli olan taraf burası ve bunun dışında da özellikle 1 Ocak itibariyle bahsettiğim gibi bir de özellikle Türkiye'de evseller çoğunlukla biraz kıyı bölgesinde de bulunuyor ve biraz da yazın klima kullanımıyla ilgili. 1 Ocak itibariyle çok fazla o elektrik fiyatının farkındalığı oluşmadı ama bugün yavaş yavaş artık klimalarla beraber özellikle müstakil tarafta yüksek elektrik tüketimi olan kişiler hızlı bir şekilde şeyin farkındalığına ulaştı. Yani artık bunu zorunlu olarak çatıya kurması gerektiğini. O yüzden son dönemde evsel taraflarda Likya Solar, benim şirketim Antalya'da, biz özellikle Antalya bölgesinde çok fazla evsel projeler yapmaya başladık. Bu aynı zamanda Bodrum taraflarında, Ege'de, sadece bu kıyı kesimlerinde de değil. Örneğin Konya çok fazla evsel Müstakil evin olduğu bir bölge. Buralarda çok fazla talepler oluyor. Ege bölgesinde. O açıdan aslında müstakil Ankara'da çok fazla talep almaya başladık. O yüzden müstakil evlerin çoğunluğu olan yerlerde çok fazla evsel projeler gelmeye başladı. Onun dışında bir de örneğin bugün 200 konutlu bir site olduğunu düşünün. Ve direkt çatıya bir GES kurulamıyor. Bugün işte 10 katlı bir bina olduğunu düşünün ve içeride çok fazla abone var. Ama bu sitenin ortak alanları var ve bakıldığında site sakinleri bir şekilde elektrik tüketiminden kaynaklı bir şekilde bunu aidat ödüyorlar. Son dönemde bu büyük projelerden de çok fazla ortak alanlara GES kurulum talebi gelmeye başladı. Yaklaşık 2-3 yılda amorti ediyor ve uzun vadede orada yaşayan insanların artık ortak aidat sorunlarını, aidat rakamlarını çok azaltmaya başladı. O açıdan buralarda da çok fazla talep almaya başladık açıkçası.
Evet, maliyet konusu biraz demin konuşurken havada kaldı. Şimdi hani geldik, bir müstakil evimiz var diyelim.
Evet.
Sıfırdan sizin gibi bir şirkete geldik. İşte izin süreçleri vesaire 2 ay sürer diyorsunuz.
Evet.
İşte bu kurulum toplamında neye mal olur en az?
Şöyle yaklaşık bir 15 kW GES'in kurulum maliyeti yaklaşık 12 bin dolar civarlarında. Bu 20-25 kW'a gittiğinde rakamlar bu orantıda daha çok artıyor. Yaklaşık 15 kW'lık 12 bin dolarlık oranı oranlayabiliriz. Bazen proje büyüdüğünde maliyetler biraz daha düştüğü için daha düşük olabiliyor. Ya da onun dışında bugün bir çiftliğiniz var ve biz yaklaşık minimum bir günlük ihtiyaç elektriği karşılanması için yaklaşık minimum 5 kW bir GES kurulumunu tavsiye ediyoruz. Bu 5 kW'lık GES'lerin de yaklaşık maliyeti 5000 dolar. Sizin elektrik tüketiminize ve kullanım ihtiyacınıza bağlı olarak yaklaşık 5 ila 15 bin dolar arası maliyetlerde insanlar elektrik sorununu çözüp üzerine de eğer bir elektrikli aracı varsa bu elektrikli aracın tüm aylık 10-12 kez bunu şarj etme elektrik ihtiyacını bu GES'lerden karşılayabiliyor.
O entegre sistem en az ne kadara mal olabiliyor?
Yaklaşık 12 bin dolar civarı.
Yok şey şimdi hani araçla entegre olursa eğer o da ayrı bir kurulum gerektirmiyor mu?
Şöyle, yok hayır, sadece biz oraya bir şarj istasyonu koyuyoruz. Yaklaşık maliyeti 500 dolar, 12.500 dolar gibi oluyor. O açıdan araca entegrede herhangi bir Ekstra bir maliyet yok gibi düşünebiliriz.
Evet, son 30 saniyemiz bu arada.
Tabii.
Ben sizden son olarak hani bu sene için nedir hedefleriniz, yılı kapatırken ne olsun, 2026'ya kadar nedir kafanızdaki planlar?
Tabii biz bu yıl 2026 sonuna kadar açıkçası bu evsel taraflarda minimum yaklaşık 4-5 tane şehirde aynı zamanda bir bayilik sistemi gibi bir yapıyla çok yayılmaya çalışıyoruz. Çünkü özellikle küçük şehirlerde bunu karşılayacak firma sorunlarıyla çok duyuyoruz bunu. O açıdan biraz 2026'yı ben evsel tarafta çok daha fazla proje yaparak geçirmeyi planlıyoruz. İnşallah 2026'da da biraz daha depolamalı arazi GES tarafında daha fazla çalışmalar yapılacaktır diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz sevgili Emrah Çelik, Likya Solar CEO'su, katıldığınız için size de kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere diyelim.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Ve efendim enerji hattına burada noktayı koyuyoruz. Biz yarın piyasa saatinde saat 11'de yine karşınızda olacağız.